Merhaba arkadaşlar. Bugün biraz insanların sağlığına vermediği kıymetten bahsedeceğim. Tuvaletlerindeki kalebodur için otuz bin lirayı ne yapıp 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 ödeyen insanlar sağlıkları ile ilgili on on beş bin lirayı harcayamıyorlar. Tabi bu herkes için geçerli değil. Ama en düşük, düşük gelirli kişi bile mutfağındaki, tuvaletindeki, banyosundaki tamirat için otuz kırk bin lirayı bir şekilde buluyor. Ama sağlığı ile ilgili on beş yirmi bin lirayı, on on beş bin lirayı bulmuyor. Bu konunun üzerinde biraz durmak istiyorum. Neden derseniz, hani bir şey alıyorsunuz, beş yıl garantili. beş yıl garantili. O ona göre yapılmış. Araba on yıl garantili. Klima on yıl garantili gibi. Motor on yıl garantili. Hakikaten o aleti o şekilde yapmışlar. on yıl çalıştırdığınız zaman rahat rahat çalışıyor. Problem de oluşturmuyor bakımını yaparsanız. Ama on birinci yıldan itibaren sanki böyle ayarlanmış gibi küt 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 arıza çıkartmaya başlıyor. Bu sefer artık servis çağırarak ücretsiz tamirat yaptıramıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Kendi cebinizden ödüyorsunuz. Sıkıntılarla uğraşıyorsunuz. Bir süre sonra da ya ben bunun tamiratına vereceğim parayla sıfır bir klima alırım deyip onu atıyorsunuz. Yeni bir tanesini takıyorsunuz. E peki vücudunuz için bu geçerli mi? Nasıl klimanın, çay demleme aletinin ya da bilmem neyin, kombinin üç beş sene garantisi varsa vücudumuzda benzer şekilde kırk yaş. kırk yaşa kadar garantisi var gibi tabir caizse. Çünkü vücut öyle yaratılmış. kırk yaşına kadar problemler fark edilmiyor. Çıkan problemleri vücut hallediyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Tabii biz de buna güvenerek insanlar kırk yaşına kadar vücutlarını tepe tepe hor kullanarak yaşıyorlar. Tabii sonra bedelini ağır ödüyorlar. Ama kırk elliyi geçtikten sonra ne oluyor? Garanti süresi bitiyor. Bu sefer artık öyle hor kullanamazsınız. Atlayıp zıplayamazsınız. Dikkat etmek zorundasınız. Arıza verdiği zaman bedelini ödüyorsunuz. kırk yaştan elli yaştan sonra bedel, bedel ödeme dönemi başlıyor. İşte akıllı insanlar, çok akıllılar, yirmili otuzlu yaşlarda vücutlarına dikkat etmeye başlıyorlar. Bunlar nadir tabii.
Akıllılar ise kırk yaşından sonra vücutları ile ilgili bir şeyler yapmaya başlıyorlar. Şu anda benim yürüyerek yaptığım gibi. Yürüyüşe çıkmak kolay mı? Elbette ki kolay değil. Bu ücretsiz bir bakım, yürüyüş. Yani parası yok, bedeli yok. Ama mesela besin tamamlayıcıları, omega üç, propolis, zorunlu kullanılması gereken şeyler, arı sütü, probiyotik. Bunların bir bedeli var, parasını ödüyoruz. Hepsini birlikte yapıyoruz. Yürüyüşe çıkmak böyle bir şey. Kolay mı? Değil. Eğer iyi şeyleri yapmak için birilerini beklerseniz, yani beraber hareket edelim diye beklerseniz birilerini, daha çok beklersiniz. O yapmak istediğiniz şeyi de hiçbir, hiçbir zaman yapamazsınız. Hiçbir zaman yürüyemezsiniz. Hiçbir zaman bir işe koyulamazsınız. Şimdi mesela bizim hanım bazen nadiren benimle yürüyüşe çıkıyor. Ama o kadar çok iş, işi oluyor ki ben tek başıma çıkmak zorunda kalıyorum. Ya da kızlarım ya da arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi şu anda tek başıma yürüyorum. Tek başına yapabilmeyi öğrenmek lazım. Bedel ödemekten bahsettim. Kısa, kısa bir şey anlatacağım size. Komik ama gerçeklik payı da var. Farz-ı muhal diyerek anlatayım. Çünkü gerçek bir şey değil. Farz-ı muhal deyince istediğiniz şeyi söyleyebilirsiniz. Muhal farz yani. İnsanın, eşeğin ve maymunun ömürleri kırkar sene. Allah-u Teala kırkar sene ömür vermiş. Hikaye bu ya. Eşek huzuru ilahiye çıkmış. Ya Rabbi demiş, benim hayatım yük taşımakla geçiyor. kırk yıl bana çok fazla. yirmi yılını ben, benden alır mısın Ya Rabbi demiş. yirmi yılı alınmış ondan. Maymun demiş ki, Ya Rabbi insanlar benimle çok eğleniyorlar. Beni çok küçük küçük düşürüyorlar. Bana da bu kırk yıl çok uzun sürüyor. yirmi yılını alır mısın demiş. Onun da yirmi yıl ömrü alınmış. Onların ömürleri bir yerde duruyormuş. İnsanoğluna sıra gelince kırk yıl ömür varken o da eşek ve maymun gibi dönüp dönüp arkasına bakıyormuş. O yirmi yirmişer yıllık ömürlere bakıyormuş. Nedeni sorulduğunda Ya Rabbi demiş, bu eşeğin ve maymunun ömrünü bana verir misin? Kabul edilmiş. Eşeğin ve maymunun ömrü insanoğluna verilmiş. O yüzden insan kırk yaşına kadar insan gibi yaşar. altmış yaşına kadar eş-, eşeğin ömrünü yaşar, yük taşır. Bütün sıkıntılar şunlar bunlar, emeklilik devreye girer. Emekli olmak için hayatı küçülür falan. altmış yaşından sonra torun torbaya karışır. Torunlar bununla dalga geçerler, sırtına çıkarlar, burnunu çekerler, kulaklarını ve maymunun ömrü devreye girer. İşte bu noktada da eşeğin ve maymunun ömrü başladığı zaman insan dikkatli olmalı.
Hiç unutmuyorum. Birisi seminerimi dinlemişti. Konuştuk. İki defa kalp krizi geçirmiş. elli beşli yaşlarda işte benim. Ben elli yedi yaşındayım. Benim yaşlarımda. İki defa kalp krizi geçirmiş. Ona dedim ki balık yağı alması lazım, omega üç. Ona dedim ki balık yağını hemen devreye sokun. Alamam dedi. Kelli felli adam, yani akıllı da birisine benziyor. Neden alamazsınız dedim. Ben dedi ev taksit ödüyorum. Ev aldım. Ev taksit ödüyorum. Bakın çok önemli bir şey en sonunda gelecek herhalde. Ona dedim ki çok sinirlendim. Yani kendisinin kıymetini bilmeyen böyle insanlara çok sinirleniyorum. Muhtemelen dedim o evinizde oturamayacaksınız. Çünkü üçüncü kalp krizinde hayatta kalan yok denecek kadar azdır. Siz iki defa kalp krizi geçirmişsiniz. Balık yağı, Amerikan Kalp Cemiyeti der ki günde bir gram E P A D H alınız. Eğer ani kalp ölümlerinden ve kalp damar hastalıklarından korunmak istiyorsanız. Günde bir gram E P A D H, yani omega üç yağ asitleri. Bu kadar önemli. Bu arada ben size söylediklerimi yapan birisiyim. Yapmayan insanlarla irtibat kurmayın. Hayatı yapanlar elinde tutar. Şu anda mesela ben yürüyorum, siz bakıyorsunuz. Yürümediğiniz sürece bu konuşmamın size hiçbir faydası yok. Yani çok bilenler bir işe yaramaz. Çok konuşanlar hiçbir işe yaramaz. Yapanlar işe yarar. Hayatı da dünyayı da elinde tutanlar yapanlardır. Ben maç seyretmeyi sevmem. Maç yapmayı severim. Siz de beni izlemek yerine yürüyüşe çıkın. Günde bir saat mutlaka yürüyün. Bugün başlayın, bismillah deyin. Bakın cuma, mübarek cuma günü. Başlayın. İstanbul'da yağmur yağdı. Yine bir rutubet var. Ama yürüyoruz. Mazeretle başarı bir arada olmaz. Ben de yapıyorum. Yürüyüşe çıkmadan önce de propolis ve arı sütümü, iki tane propolis, bir tane arı sütümü ağzıma attım. Akşam da iki tane propolis çiğneyeceğim. Çünkü benim ailemde kanser hastaları var. Normalde günde bir iki propolis yeterli ama kanser hastası, ailesinde kanser hastası olanlar genetik baskınlık olacağı için, genetik yığılım olabileceği için biraz fazla alsınlar. Günde üç tane çiğnesinler, üç dört tane. Propolisi, piyasadaki propolislerden bahsetmiyorum. Ne olur bana sıvı propolis demeyin. Sütü sulandırmak gibi bir şey. Gerçek propolis, yani tablet şeklinde. O arıcılardan alınan propolisten de bahsetmiyorum. Çünkü onlar etken maddeyi çıkartamazlar. İşte benim hiç hoşlanmadığım şey, şu anda Moda sahilde yürüyorum. Arkadaş kendisi dinlemiyor. Herkese zorla kendi zevkini dinletmeye çalışıyor. Şöyle de göstereyim. Yani nasıl göstereyim? Şöyle göstereyim. Oturmuş kocaman hoparlörü koymuş. İnsanları rahatsız ediyor. Biz bunlara ne diyoruz? Mütecaviz, müteharrik, mütecaviz insanlar. Müteharrik, tahrik eden insanları.
Evet, yapmaktan bahsettim. Ben propolis arı sütünü aldım. Balık yağımı da alacağım bugün. Tok karnına alınır balık yağı. Akşam yine bir iki tane iki tane propolis çiğneyerek yutacağım. İnşallah. Yürüyüşümü yapıyorum. Ve iyiyi, doğruyu, güzeli diğer insanlara aktarmaya çalışıyorum. En önemli şeyi sona sakladım dedim. En son. Bilerek saklamadım. Aklıma şimdi geldi. Çok önemli. Aklıma geldi gitti. Heh. Arkadaşlar, neye e, neye önem verirseniz o gelişir. Hani diyorlar ya, bak, bakarsan bağ, bakmazsan da olur. İnsanlar eşyaya önem veriyorlar. Doğru mu? Çoğunluk böyle. Araba, ev, işte o, bu, eşya. Eşya, yani dünyaya önem veriyorlar. Sağlık bunların hepsinden daha önemli. Sağlık yoksa, sağlık bütün bu sıfırların başındaki birdir. Sağlık o biri, yani sağlığı alırsanız insanın elinden, tüm o evler, arabalar, bilmem neler ne olur? Sıfır hükmüne geçer, hiçbir anlamı kalmaz. En önemlisi sağlıktır. Şimdi <laughs> kişi diyor, ne diyor? Balık yağı alamam ben diyor. Eve verdiği para dört beş milyon en az. Balık yağına vereceği para ayda altı, işte bin lira, iki bin lira para verecek. Bak bin lira, iki bin lira verse, bir sene boyunca iki bin liradan kullansa, hadi senede yirmi beş bin etsin. on senede iki yüz elli bin etsin. kırk senede bir milyon etsin. Anladınız değil mi demek istediğimi? Eve beş milyon veriyor. Bütün ömrü boyunca kullanacağı balık yağına bir milyon verecek. Bütün ömrü boyunca. Ama o evde oturmasını sağlayacak. Şimdi bu kişi ne yapıyor? Ehemi mühime tercih etmek derler buna tasavvufta. Ehem, ehemmiyetli olanı mühime. Yani daha önemli olanı daha az önemli olana tercih etmek derler. Akıllı insanın, en akıllı insanın yapacağı şey budur. Yani sağlığı paraya, eşyaya tercih etmek demek bu. E para, tabii paraya, eşyaya sahip olmamak anlamında değil bu. Ama öncelik olarak onu koymak gerekiyor. Peki ne oluyor? Bu kişi işte Mustafa Koç gibi, falanca filanca gibi, Mustafa Koç küt diye gitti. Herhalde benden gençti yanlış hatırlamıyorsam.
Aracı konumuna atmışlar.
Evet, işte başka bir rahatsız eden daha. İnsanları rahatsız etmek diye bir şey var. Bayatmak diye bunları yaşıyoruz. Evini sağlığına tercih ettiği için, tuvaletinin kalebodurunu sağlığına tercih ettiği için, yani ee, ne oluyor? Kişi ölüyor, tuvaletin kalebodoru ve ev ayakta kalıyor. Ne oluyor? Mirasçılarının oluyor. Senin sağlığının bir tuvalet kadar değeri yok mu?
Tuvalet kolaboratörüne otuz bin lira veriyorsun. Sağlığın için on beş bin lira veremiyor musun? on yedi bin lira, yirmi bin lira neyse. O, öncelik bu olmalı. Sağlığa para ayırmak gerekiyor arkadaşlar. Akıllı insanların yapacağı şey. Tabii sağlığa para ayırmak deyince sağlık sigortası yaptırmaktan bahsetmiyorum. Saçma sapan. Ya da ne bileyim, e, gidip check-up yaptırmaktan bahsetmiyorum. Check-up yaptırın da. Yani check-up'ınızda şu düşük çıktı, bu hadi D vitamini düşük çıktı, demir düştü, B on iki folik asit düşük çıktı. E ne olacak? Bunları alıyorsunuz eczaneden. Ama asıl sebep, yani D vitamini düşük çıkmasına vücudunuzda ne sebep oluyor? E, kanınızın eksik çıkmasına ne sebep oluyor? B on iki folik asit. Vücudunuzda bir problem var. Önemli olan vücudu düzeltmek ve o eksiklikler zaten kalkar. Yani siz sivrisinek öldürmekle vakit kaybediyorsunuz. Bataklığı kurutmuyorsunuz. Bataklık vücutta, vücudu düzeltmek. İşte o yüzden ücretsiz detokslar yaptırıyoruz. O yüzden ücretsiz kalıcı sağlık zayıflama gruplarımız var. Bunlara katılın. Beni takip ediyorsunuz, yapın. Yani konuşmak, bilmek bir şey ifade etmiyor. Yapanlar hayatının elinde tutuyorlar. Yapın. Her yerde telefonum var. Bir tanesi diyor ki hocam o kadar çekindim ki aylardır sizi arayamıyorum. Arkadaşlar ben insan yemiyorum. Evet, eski askerim, sert bir yapım var. Ama iyi bir insanım. Zaman içerisinde <laughs> tanırsınız. Yani karşıdakini para olarak görmeyen, bir şeyler yapmak isteyen, duasını almak isteyen. Çünkü iyilikle insan mutlu, mutlu oluyor. Başkasını mutlu ederek mutlu oluyor. Ben muayene ücreti de almıyorum. Biliyorsunuz zaten çoğunuz. Bu kullanılacak, kullanılacak şeyleri de benim aldığım fiyattan arayanların almasını sağlıyorum. Direkt üretici firmadan. O şekilde yardım ediyorum. Bugün birisi beni aradı. Şeker hastasıymış. İletişim en önemli şey. Bizim bir iletişim problemimiz var. Adamın dediği şey bana telefonda ne biliyor musunuz? Doktor beyle mi görüşüyorum dedi. Evet dedim. Şeker hastalığıyla ilgili ilaçlarınız var, varmış dedi. Satıyormuşsunuz dedi. <laughs> Benim tepem attı. Dedim ki beyefendi, ya bir doktor size <laughs> ilaç satmaz. Bu bir. Hani bu doktor kibri falan değil. Satmak da kötü bir şey, tamam satabilir. Ama ben satıcı değilim. Yani ayrıca siz dedim beni aradığınız zaman şöyle konuşmanız gerekmiyor muydu? Hocam ben falanca kişiyim, şu yaştayım, boyum kilom şu, şu tür rahatsızlıklarım var. Size şu kişi vasıtasıyla ya da şu yolla internetten ulaştım. Bu konuda bana ne tür bir faydanız olabilir, nasıl bilgilenebilirim? Demeniz gerekmiyor mu dedim. Ha evet dedi. E, dedim siz dedim bir doktor açıp ürün satıyormuşsunuz diye başlarsanız benden nasıl bir tepki bekliyorsunuz dedim. Özür dilerim dedi. Tamam dedim, o zaman benimle işte birisi vasıtası irtibat kurmuş. İrtibat kurduğu kişi de cahil. Yani benim ekibimden değil. Belli ki bir yerde görmüş. Ona deyin ki Hocamla görüştüm. Onun videoları varmış. İşte şeker hastalığı ile ilgili bir videom var mesela YouTube'da. Omega üç ile ilgili, propolis ile ilgili, B on iki folik asit. Yani, yani şeker hastalığında kullanılması gereken ürünler detoksla ilgili. Çünkü bizim detoks programlarımıza ve kalıcı sağlık programlarımıza katılıp şeker ilaçlarından kurtulanlar var. Tip bir diyabet, diyabetten bahsetmiyorum. Şimdi doktor arkadaşlar izleyip de bana küfretmesinler. Tip, tip iki diyabetten bahsediyorum. Yani otuz kilo fazlası var. otuz kiloyu verdiği zaman kişi, vücudumuzu temizlediğimiz zaman, doğal omega üçleri falan, propolisleri, doğal antioksidanları kullandırdığımız zaman, damar yapısı düzeldiği zaman, pislik toksinler atıldığı zaman o kişi şekerden kurtuluyor. Tansiyon ilaçlarını bırakan birçok insan var benim ekibimde. Karaciğer yağlanması tamamen düzelen insanlar var. Onun için iletişim problemimiz var. Beni arayabilirsiniz. Elimden gelen yardımı yaparım. İletişimi doğru kurduğumuz sürece hiçbir sıkıntı yaşamayız. En son şunu da bitireceğim buradaki konuşmamı. Beni çok etkiler. Bir hadis-i şerifle bitireyim. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, rızkınız yiyerek tükettiğiniz, giyerek eskittiğiniz, vererek ebedileştirdiklerinizdir. Biriktirdikleriniz rızkınız değil miraslarınızındır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sadece bu konuyu değil, bütün konuları kapsayan bir bakış açısı bu. Rızkınız giyerek eskittiğiniz, yiyerek tükettiğiniz, vererek ebedileştirdiklerinizdir. Biriktirdikleriniz miraslarınızındır. Rızkınız değildir. O halde arkadaşlar her şeyi rızkımız haline getirelim ve ayrıca ebedileştirelim. Yiyelim, içelim, giyelim varsa en iyisini yiyelim, en iyisini giyelim. Kibirli olmadan, fakir fukarayı aklımızdan çıkartmadan ve verelim. En önemli şey odur. Bakın vermek kadar önemli bir şey çok az azdır. Çünkü cömertlik cennet özelliğidir. Cimrilik cehennem özelliğidir. Bu konuda çok önemli. Beni çok etkiler hayatımda. Birkaç hadis-i şerif var. Acayip hadis-i şerifler. Cömertlik cennet ağaçlarından bir daldır. Tutunanı cennete taşır. Cimrilik cehennem ağaçlarından bir daldır. Tutunanı cehenneme taşır. Çok ilginç bakın. Cömert kafir Allah-u Teala'ya cimri Müslümandan daha yakın gelir. Cömert kafir Allah-u Teala'ya cimri Müslümandan daha yakın gelir. Bunu tamamlayan bir hadis-i şerif bence. Tabii bu şahsi benim nacizane kanaatlerim bunlar. Ben hadis yorumlayacak birisi değilim. Muhaddis değilim yani, haşa.
Cömert kafirin son nefeste iman, imanla gitmesi umulur. Cimri Müslümanın son nefeste imansız gitmesinden korkulur. O yüzden diğer hadis-i şerife dönelim. Rızkınız yiyerek tükettiğiniz, giyerek eskittiğiniz, vererek ebedileş, ebedileştirdiklerinizdir. Biriktirdikleriniz mirasçılarınızındır, rızkınız değildir. Hadis-i şerifine dönelim. O zaman verelim arkadaşlar. Zekatımızı verelim. Çoğu zengin zekat vermiyor. Verseydi Türkiye bu halde olmazdı. Tasadduk edelim. Allah-u Teala bire en az on verir, bire yüz verir. Cömertlerin cömertidir. Elimizden geldiği kadar verelim. Kalbimizi paraya, mala, eşyaya bağlamayalım.
عرفتي المرأة quand même زعما كيفاش la prochaine fois.
Evet, Hülya Sarıgül. Tabii beni arayın. Arayın. Hocam size Instagram'dan ulaştım. Ben fibromiyalji hastasıyım deyin. Konuşalım. Ondan sonra telefonum her yerde var. Hatta buradan da söyleyeyim. Benim tek telefonumdur. Başka telefonum yok. sıfır beş yüz otuz iki üç yüz kırk altı yirmi altı doksan dokuz. Ay Yücel Han'dan Allah sizden de razı olsun. Evet, Batuhan burada. Doktor Batuhan. Ben teşekkür ederim Batuhan'cığım. O da bizim iyilik hareketimizin başta gelenlerinde. Başta önden gidenlerden. Hocam yarın sizi arayabilir miyim Beyhan Gür? Propolis için müsait misiniz? Kaçları? Heh, çok önemli bir konu. Arkadaşlar benim müsait hiçbir zamanım yok. Beni arayın. Kanser hastaları beni yedi yirmi dört arayabilirler. Gece ikide arasın. Telefona bakarsam hocam ben kanser hastasıyım desin. Benim ne öfke duyar benden ne bir şey. Dinlerim onu. Tamam mı? Dua, ben, tek isteğim dua. Bana dua etsinler. Propolisle ilgili beni istediğiniz zaman arayabilirsiniz. Beklemeyin aramak için şu saati bu saati. Yok, öyle bir saatim yok benim. İşte bugün cuma namazındaydım. Arayanlar oldu. Dönüyorum sonra, döneceğim. Mutlaka dönerim. Aradıktan sonra ulaşamazsanız WhatsApp'tan bana yazın. WhatsApp'tan. Hocam şu yüzden sizi aradım, ulaşamadım. Konuşun. Dönerseniz sevinirim deyin. Ben size mutlaka dönerim Allah'ın izniyle. Hallederiz. Allah razı olsun hocam. Bir tıp doktorundan bu hadisleri dinlemek insanı umutlandırıyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar tıp doktorları kafir değil, hoş. Ha şu var. İnsan benim sırrımdır, ben insanın sırrıyım. Bu şeydir, hadis-i kutsidir. Allah-u Teala Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ağzından buyuruyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi insan benim sırrımdır, ben insanın sırrıyım. Bir doktor insanı incelediği için yani kanın nasıl aktığıyla ilgili bile her şeyin çözülmediğini bilir. Pıhtılaşmasıyla ilgili. Mikrokosmosu inceler. O yüzden Allah-u Teala'ya en yakın olan meslekler astronomiyle astrologlar ve doktorlardır. Çünkü birisi makrokosmosu, birisi de mikrokosmosu inceler. Allah-u Teala'nın kudretini görür.
Yani doktorun doktorun doktor ya çok inançlıdır ya da kızıl kafirdir. <laughs> Öyle diyelim. Ahmak tayfesi o da tabii. Allah ilminizi artırsın. Teşekkür ederim. Özlem Zeger. Hocam profesör ama dünkü konuşmanızdan sonra vazgeçtim. F M'den yazsam cevap verir misiniz? Yani dünkü konuşmamda propolis almayın diye ben kimseye söylemem. F M'den yazın cevap veririm de e, yazacak vaktim yok. O yüzden beni arayın. Telefonum var Özlem Hanım. Kireçlenme için var mı bir tedavi hocam? Kireçlenme zor iş. Ya çok hareketsizlikten ya da çok hareketten olur. Kilodan da olur. Arayın konuşalım. Evet. Hocam ben fibromiyalji hastasıyım. Sizden yardım istiyorum. Elimden geleni yaparım, arayın. Bakıyorum da en azından sorulara cevap vereyim. Beyincik kanaması sonucu baş dönmelerimiz var hocam. Tehlikeli bir konu ama arayın. Bilmiyorum bir şey yapabilir miyim? O kanama ile ilgili. Evet, herkes yazmış. Daha fazla bakabilecek miyim? Ben de bu sırada yürüyüşümü bitirdim. Bir saate elli elli beş dakika oldu. Ofise geldim. Cevabımı aldım. Allah razı olsun gibi doktorlardan demiş Beyhan Hanım. Allah sizden de razı olsun. Allah razı olsun sizden hocam. Bir tıp doktorundan evet. Aynı şeyleri okumayalım değil mi? Fibromiyalji, fibromiyalji. Evet, ne kadar çok yazan var. Evet. Babamda rektum kanseri ve akciğere sıçrama var. Yaygın şekilde propolis. Arayın. Kanserde propolis daima kullanılacak ilk tercihtir. Evet arkadaşlar, bu kadar. Ben geldim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.